Yeni bir videodan herkese selamlar. Bugün video atmayacağım derken test sunucularına öyle bir etkinlik geldi ki sevinçten havalara uçacaksınız. Çünkü sizin için bayağı bir karlı etkinlik. Videoya like atıp yorum yaparak bana ücretsiz destek olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Haydi videoya. Evet canlar, aspirantların Part üç serisi Lesley ve Change için test sunucularına gelmiş durumda. Etkinlik ne zaman gelecek, premium tedarikler nasıl ve bu etkinlikte bir x on x çekiliş yapacağız ama öncesinde hemen etkinliğimizin kurallarına bakalım. Birinci kuraldan başlıyorum. Etkinlik süresi boyunca her gün ilk bir x çekiliş yüzde elli indirimde olacak, biliyorsunuz zaten. Ve etkinlikte yapacağınız ilk on x çekilişinde yüzde elli indirim olacak. iki yüz on elmas yerine yüz beş elmasa bir x her gün indirimli olacak. iki bin yüz elmas yerine bin elli elmas ilk on x çekilişe mahsus olacak. İkinci kuralımız çok çok önemli. İlk on x çekilişte sizde olmayan, sizde olmayan epik veya daha kaliteli bir kostüm garanti arkadaşlar. Angela ve Rabi yazmasına aldanmayın. Lesley ve Change kostümleri dışında etkinliğin ödül havuzundaki şu kostümler garanti. Kostümleri birazdan göstereceğim. Güzel kostümler var ödül havuzunda. Üçüncü kuralda ikinci kuralla hemen hemen aynı ama tek fark şu. İkinci kuralda bize ne diyordu? Epik veya daha üstü garanti vereceğim diyor. Üçüncü kuralda ise her on x çekilişte epik veya daha kaliteli bir kostüm garanti edilir. Ama sende olup olmaması beni ilgilendirmez diyor Mobile Legends oyunu. Sende olanı da atarım belki, olmayanı da. Zaten olanlar çıktığı zaman parçaya dönüşüyor. Dördüncü kural da önemli. Diyor ki yeni gelecek olan aspirant kostümleri eğer sizde yoksa, o küreler doluyor da bingo mantığında bir şeyler yapıyorsun ya, sana ilk aspirant kostümlerini vereceğim diyor. Bu kostümler sizde varsa hesabınızda olmayan kolektör ve epik kalitesinde kostüm vermeye başlar. Yani aspirantların hepsi bende var. Çevirme yaparsam garanti kolektör alırım diye bir şey yok. Epik, çark epik, kolektör. Bu üçünü de verebilir. Bilginiz olsun. Beşinci kural, altıncı kural, yedinci kural. Bunları siz okursunuz arkadaşlar. Sekizinci kuralımızda onu da okursunuz ama önemli olan dokuzuncu kural çıkma oranları. Aspirantlar birleşiyor kostümleri Lesley ve Change yüzde sıfır virgül sıfır on bir. Aman Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim ya. Kolektör ve sınırlı epik kostümlerin çıkma oranı yüzde bir nokta sıfır altmış sekiz. Epik kostümler yüzde üç, küsuratları okumuyorum. Özeller, elitler, temeller, emojiler, grafitiler, diğerleri derken kurallarımız burada biter aga.
Şimdi gelelim etkinliğimizin ödül havuzunda. Ödül havuzunda burada Lesley ve Change olacak. Daha sonrasında kaliteli kostümlerimiz Badan Kolektör, Parça Kolektör. Diğerleri epiklerin bir üstü olan Lightborn kostümleri Tigreal ve Alucard burada olacak. Hemen aşağıya inelim. Burayı geçeyim, siz görürsünüz. Çark Epik ve Epik kostümler ekranda gördüğünüz gibi. Abi çok güzel Çark Epik, Epik kostümler var arkadaşlar. Aspirant etkinliğini zaten biliyorsunuz. Bu etkinlikte çekilişleri yaptığınızda güzel kostümler çıkıyor. Mobile Legends'ı burada soymayı seviyoruz. Güzel videolarda gelecek. Aşağıya doğru hızlı hızlı ineyim. Çok fazla da bunaltmayayım sizi arkadaşlar. Ondan sonra sövüyorsunuz bana yorumlarda. Hemen aşağıya doğru inelim. Ödüller bunlar canlar. Biraz önce de söylediğim gibi etkinlikte sizde olan kostümler değerine göre bilet parçasına dönüşüyor. otuz bilet parçası bir adet bilet ediyor arkadaşlar. O bilette de burada çekilişler yapıyorsunuz. Şimdi gelelim bu aspirant etkinliğini diğerlerinden ayıran diğer özelliklere. Özel kaynaklara tıkladığımız zaman karşımıza böyle bir ekran geliyor. Normalde Mobile Legends oyunu bu efektlerin hepsini mağaza kısmına koyardı. Etkinlikten ayrı olarak mağazaya girip orada çekilişler yapardık. Ama biz burada çekilişler yapabileceğiz. Hemen test amaçlı bir tane yapalım. Burada yeni bir efekt olacak. Çevirmeler yaparak onu çıkartmaya çalışacağız. Bu alanda Lesley'in saklı heykeli olacak. Burada çekilişler yaparak onu çıkartmaya çalışacağız. Burada da Change'in saklı heykeli olacak. Çekilişler yaparak çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Etkinlik orijinal sunuculara geldiğinde bu alanlara elması gömüp sizlere anlatacağım. Şimdi geçelim diğer bir farklı özelliğe. O da özel bonus. Hemen tıklıyorum. Burasını da diğer etkinliklerden zaten biliyorsunuz. Elmas yükledikçe, etkinlikte elmas harcadıkça buradaki parçaları toplayıp takas ediyorsunuz. Şimdi hemen toplayalım bunları. Bir de etkinlikte elmas harcamamız lazım değil mi? Harcayacağız. Harcayınca bu takas kısmını tekrardan göstereceğim size canlar. Hemen geri gelelim. Özel bonus bizi etkinlik alandaki bir etkinliğe atıyor. Günlük sürpriz alanına tıkladığımız zaman da Mobile Legends oyunu bizlere dandik bir eşya veriyor. Tamam diyoruz. Daha da anlatacak bir şey kalmadı. Şimdi etkinliğe elması gömelim. bir x. Bakalım çevirmesini belki değiştirmişlerdir. Yo, yine aynı mantık gibi duruyor. Allah Allah. Arkadaşlar şimdi bir kolektör çıkartmam yok mu canlar? Bak geliyor, bak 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 bak. on x'imiz de bu şekilde olacak. Beni bilirsiniz, ben burada soyuyorum oyunu resmen. Bakalım ne verecek. Grok epik kostüm verdi. Tamam diyelim. Ananı avradını. Başka da bir şey vermemiş lan. Hani kolektör çıkartacaktın Osman? Mantığı görüyorsunuz arkadaşlar. Toplar geliyor. Bir yerde üç olunca alıyor. Onayla diyelim. Okey diyelim. iki bilet verdi bize. iki biletlere de tek tek çevirelim. Belki bir şeyler çıkartırız.
Olmadı. Sağlık olsun. Şimdi soracaksınız. Etkinlik geliyor. Peki premium tedariği nasıl olacak? Etkinlik ne zaman gelecek? İlk olarak etkinliğin geliş zamanından bahsedeyim sizlere. Canlar, etkinlik test sunucularında yirmi altı gün gözüküyor. Buraya baktığımız zaman etkinliği biz orijinal sunucularda yirmi altı gün boyunca görmeyeceğiz. Buradan kalktıktan sonra orijinal sunuculara etkinlik gelecek. Biz buna bir ay sonra diyelim. Eğer farklı bir tarih vesaire olursa zaten videolarda bilgisini vereceğim. Premium tedarik etkinliği oyunumuza part bir, part iki şeklinde gelecek. Premium tedarik görevleri ve toplayacağımız bilet sayısı da hemen anlatayım. Oyuna giriş yaparak bir bilet, herhangi bir elmas yüklemesi yaparak iki bilet, yüz elmas yükleyerek üç bilet, iki yüz elli elmas yükleyerek beş bilet, iki yüz elli elmas yüklediğinizde alt yükleme görevlerini de yapmış oluyorsunuz. yüz elmas harcadığınızda iki bilet, iki yüz elli elmas harcadığınızda üç bilet, iki yüz elli elmas harcadığınızda alt harcama görevlerini de yapmış oluyorsunuz. Part bir, Part iki premium tedarik görevleri bu şekilde olacak. Bu görevlerden Part birde on altı bilet, Part ikide on altı bilet, toplamda otuz iki bilet alacağız arkadaşlar. Eğer ön kayıt getirip oradan da bir bilet verirse otuz üç olur canlar. Şimdi özel bonus alanına gidelim. Oradan da sizlere bahsedeyim. Etkinlikte elmas harcadığımız için biriken bazı şeyler var. Şöyle tıklayalım. Toplamda on beş tane parça toplamışız. yirmi yirmi üç tane alıyoruz arkadaşlar şunlardan. Tabii ki yeni etkinlikte ismi farklı olacaktır. Parçaları aldıktan sonra buraya geleceğiz. Buradan Lesley ve Change ile ilgili eşyaları toplayacağız arkadaşlar. Hemen ben buradan test sunucusunda olduğum için şunları bir dızlayayım aga. Bunlar bana burada lazım olur. Size içerik çıkartırım da. Heh. Tamam. Başka da bir şey. Seni de alayım ya. Seni mi kıracağım? Tamam. Birçoğunuz soracaktır. Lesley Change geliyor eyvallah ama Fanny ve Layla ne zaman gelecek? Arkadaşlar Mobile Legends oyunu ilk etapta Ruby ve Angela'yı getirdi. Lesley ve Change'i getiriyor. Lesley ve Change kalktıktan sonra nasıl Ruby ve Angela kalkıp hemen peşine Lesley ve Change geliyor ya. Lesley ve Change'in peşine de Layla ve Fanny gelecek. Böylelikle aspirantların hepsi bir kez gelmiş oluyor ya. Ondan sonra Mobile Legends oyununun bütün aspirantları birleştirme ihtimali var. Bilginiz olsun. Yani bir etkinlik gelecek, içinde altı aspirant kostümü de olacak. Ve aspirant kostümleri bunlarla bitmiyor. Oyunumuza farklı kahramanlara çok güzel aspirant kostümleri gelecek. Onları da diğer videolarda sizlerle paylaşacağım. Biraz önce de söylediğim gibi yeni gelecek olan aspirantlarla ilgili farklı gelişmeler olursa sizlerle paylaşacağım. Attack on Titan etkinliğini zaten biliyorsunuz canlar. Etkinlikte bu ayın sonuna doğru oyunumuza gelecek. Bu etkinlikle ilgili herhangi bir tarih değişikliği vesaire yok. Olursa zaten bilgisini sizlere veriyor olacağım.
Evet. Şaka maka test sunucusunda çevirme yapa yapa neredeyse bir tane Attack on Titan kostümü alacağız. Evet canlar, bu videoda bu şekildeydi. Umarım sizler için bilgilendirici güzel bir video olmuştur. Videoya like atıp yorum yapmayı, buna benzer haberlerden erkenden bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.